Önce istatistik bilgi vereceğim. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu kapsamında 2014 yılından 2020 yılına kadar 25 bini aşkın kamu davası açılmasına karar verilmiş. Ceza mahkemelerinde görülen davalarda 9556 kişi mahkum olurken 7'si çocuk 2676 kişiye hapis cezası verilmiş. Şimdi artık her bir vatandaş kara kara düşünüyor. Bu söylediğim suç kapsamına girer mi? Çünkü ne hakaret ne değil, belirsizlik var. Yani elbette eğer yüce, bağımsız yargı bir karar vermiş, cezaya hükmetmişse o kişi zaten cezasını almış oluyor. Bu değişiklikte bir öğrenci ikinci kez hem de en temel hakkı eğitim hakkıyla mı cezalandırılacak? Benim vicdanım rahat değil demek istedim, paylaşmak istedim sizlerle. Ramazan'ın başlamasıyla birlikte yani salı günü restoran ve kafeler müşteriye kapanacak. İşletmeler yeniden paket servise geçecek. Bu da özellikle garsonların ücretsiz izne gönderilmesi demek.
Sadece paket servis olarak 4 kişi tutup geri personelin hepsini 16 kişi çalışıyor. 4 kişiyi burada tutup geri 10-12 kişiyi de ücretsizine çıkaracağız.
Salı günü itibariyle.
Tabii salı günü itibariyle mecburen.
Zaten çocuğun masrafı var, aylık 1400 lira, beziydi, mamasıydı.
Geçim sağlayamazsınız.
Geçim sağlayamayacağız artık memlekete, babamızın yanına.
Nereye memleket?
Ordu, Ünye.
Kaç senedir İstanbul'dasınız?
Yaklaşık 20 yıldan beri İstanbul'dayım.
20 senedir ekmeğini kazandığı İstanbul'dan ayrılmaya hazırlanıyor garson Adem Güllü. Çalışanların en büyük korkusu yeniden eve gönderilmekti. Salı gününden itibaren restoranlar paket servise geçiyor. Özellikle garsonlar ücretsiz izne gönderilecek. Günde 47 liraya mahkum olacak. Normalleşmeyle birlikte işlerine tekrar dönmüşlerdi ki yeni bir kapanmayla karşı karşıya kaldılar. Ramazan'ın başlangıcından itibaren garsonlar ücretsiz izne, yani evlerine gönderilecekler. Ücretsiz izin aylığı 1420 lira ve çoğu çalışan yaşamsal giderlerini bile karşılayamayacak ve bazı çalışanlar mecburen memleketlerine dönecek.
Diyarbakır'dan geldim ben. Ben gurbetçiyim. Ben de kardeşim de burada gurbetçiyiz. Ailemiz için buradayız tabii ki. Mecburen gideceğiz yani, yapacak bir şey yok.
Yine bir kira ödemek zorundasınız, yine faturaları ödemek zorundasınız ve verilen 1500 lira hiçbirini karşılamıyor. Ne evinizin masraflarını ne kendi kişisel ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. 1420 lirayla bırakın geçinmeyi, evinizin kirasını ödeyip çocuğunuza hani bir çikolata dahi alamazsınız.
Milyonlarca çalışanın ekmek kapısı restoran ve kafeler Ramazan boyunca müşteriye kapalı. Esnaf sadece paket servisle ayakta kalmaya çalışacak ama o da masraflarına bile yetmiyor.
Bütün koronanın yükünü restoranlar ve kafeler çekiyor. Maalesef masa servisi olmadığından dolayı iki tane garsonumuzu ücretsiz izne gönderdik.
Esnaf gibi çalışanlar da çaresiz. Zaten önceki kısıtlamalarla ve işlerin düşmesiyle çoğu garson ücretsiz izne çıkarılmıştı. Yeni haftada ücretsiz izindekilere yenileri eklenecek.
Mecburen ortak bir kararla hepimiz kapatıp gideceğiz yani kepengi kapatacağız. Şu an 1500 lira kira ödüyoruz. 1400'e geçinebilen varsa yemin ederim helal olsun.